Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Aha abi, uzun süredir videosuz bıraktım bizi gene. Hayır. Enerji toplaman lazım abi. Aynı Goku gibi, anladın mı? Goku gibi. Goku gibi enerji katman lazım. Abi, abi inanamıyorum. Neler oluyor abi? Dönercileri bile tutuklamaya başladılar abi. Onlar da FETÖ'cüymüş abi. İnanamıyorum abi. Memlekette herkes terörist mi olur abi? İnanamıyorum ama yüce devletin buna karşı verdiği mücadelede her zaman onun yanında olacağız, değil mi abi? Evet abi. Evet abi, böyle konuştuğun için, böyle konuştuğun için, böyle konuştuğun için umarım başına bir şey gelmez abi. Ben de buna inanmak istiyorum. Ben de buna inanmak istiyorum. Ama olmuyor. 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 Gücümü toplayamıyorum. Yüksek bir güç arıyorum ha. Bugün de World of Warcraft'ta ne yapacaksın? Artık tüm kanal WoW'a mı dönüyor abi? Hayır. Hayır ama yani aylık ücret ödediğim için sadece bu oyuna vakit ayırıyorum. Çünkü bu oyun dışında da uğraşlarım var. Anladın mı? Uğraşlarım var. Oh, uçan kuşlara malum olsun. Ben Stormwind'i özledim. Hem Jaina'yı hem Arthas'ı, ben köyümü özledim. Arkadaşlar inanamıyorum. Siyaset konuşuluyor. Guild chat'inde nasıl siyaset konuşulur? İnanamıyorum. Aha. Rusya-Ukrayna savaşında hocam kimin safındasınız? Hemen kimsenin. Kimsenin tabii ki, kimsenin. Kimsenin safında değiliz arkadaşlar. Yani kimsenin safında değiliz. Kimsenin safında değiliz. Bu arada aha. Tabii kimsenin de D dedi bak. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Siyaset her yere mi bulaştı? Siyaset her yere mi bulaştı? Haklılık olarak. Haklılık olarak. Evet, durun bir dakika, cevabımı veremeyeceğim. Yanıtı. Yani buna hiç kimse karşı çıkamaz. Ben Allah'ın tarafındayım. Ben Allah'ın tarafındayım. Hadi, hadi çık da de ki ben Allah'ın tarafında değilim de hadi kolay. Ha? Hayır, dur bir dakika, Stormgods ne yazdın lan sen? Allah belanı vermesin. Oğlum ben bunu yayınlarsam Allah'ım, Allah'ım, olamaz, olamaz, olamaz. Sensiz halim, kabir azabından beter halim, acılar. Arkadaşlar bugün Onyxia'dayız. Onyxia'dayız. Guild'de bu arada siyaset konuşulmaya başladı. Allah'tan officer geldi ve duruma el attı. Ya ben siyasi muhabbete girmedim. Ben bir baktım insanlar siyaset konuşuyor, araya gireyim de yumuşatayım diye espri falan yapmaya çalıştım.
Ama ben böyleyim. Yani ben siyasetten uzaklaşmaya çalıştığım için o yüzden bu konulara girmiyorum arkadaşlar. Allah'tan Guild'in officer'ı el attı. Ben yabancı guild'deyken de onlar da Amerikan seçimi ne denk gelmiştim. Orada da yani guild'ler arasında dini ve siyasi şeyler çok konuşulmuyor. İnsanlar kutuplaşmasın, birbirine düşmesin diye. Bu da tabii ki haklı çünkü karşıdaki ya çünkü bir siyaset alanında uzman kişiler de değiliz. Hani yani yaşadığımız coğrafyaya ya da bir tarafsan tuttuğun tarafa göre şekilleniyorsun. Bu da insanları birbirinden ayrıştırıyor. Ya bak mesela geldi şey diyor, yok be bence WoW kitlesi kültürlü olduğu gerçek. Burada evim konusunda daha ne olsun? Evrim konusunda kavga olmaz. Evet, şu anda Guild sakinleşmeye çalışıyor arkadaşlar. Çünkü daha demin bir Abdülhamit krizi olmuş oldu. Sen Rusya'yı savundun, sen Ukrayna'yı savundun, siz Batı aşığısınız. Allah belanızı vermesin. Dur bir dakika kardeşim, sen Abdülhamit'i savundun. Abdülhamit'i savundun. Savundun, çıkar göster. Çıkar göster. Bu arada Onyxia Raid'indeyiz. Ya ben burada çok konuşmaya gerek var mı bilmiyorum ama Onyxia'nın da hikayesini bence çoğu insan bilir. Hele hele Allied'de oynadıysanız zaten buna aşinasınızdır diye düşünüyorum. Onyxia arkadaşlar Deathwing'in çocuklarından birisi. Onu Stormwind'e yolluyor. Orayı karıştırsın, onları puppet gibi kullansın diye. Ortalığı zelzeleye versin diye mi ya da. Zaten burada Onyxia'nın olayında arkadaşlar Lady Katrana adında bir soylu kılığına girip soyluların arasına giriyor Stormwind'de. Hatta ben size Deadmines'ın hikayesini anlattığımda orada da söylemiştim. Soyluları gaza getirip paralarını ödemiyorlar madencilerin, ustaların. Onlar da isyan çıkarıp Deadmines'ı kuruyorlar. Yani Defias Brotherhood'u kuruyorlar. Böylelikle başlarına bela alıyor. Yani her belayı bu Onyxia açıyor arkadaşlar. Lady Katrana. Lady Katrana. Ondan sonraysa biz çizgi romanlarda, bu arada ben çizgi romanı da okudum. Durun bir dakika. Burada bir şey yazayım mı yazmayayım mı diye düşündürdüm arkadaşlar o konuyu anlatırken.
Şimdi seçimlerde oyum <laughs> o seçimlerde oyum akordu olarak. Allah'ım ne oluyor? Guild'in ismi akordu olarak değişsin ve konuyu kapatalım.
5 5 4 4 3 3 2 2 1 1.
Abi inanamıyorum. Evet, siyasi konuşma olduğu için benim de dikkatim dağıldı. Onyxia geliyor. Oh lanet olsun, şu kuyruğun boyuna bakın. Tıpkı bir penis kadar büyük. Ah inanamıyorum. Oh bu yaratığın küçük küçük çocukları da mı var? Arkadaşlar ondan sonraysa Onyxia tabii ki Lady Katrana kılığında bizim Allies'ı puppet gibi kullanıyor. Yani puppet gibi kullanıyor demeyelim de yani onların işlerine taş koyuyor. Alliance'ın durumunu daha da kötüye sürüyor. Yani hep başına bela açıyor Alliance'ın. Hatta ya ben şeyin ismini söylerken hep yanlış mı telaffuz ediyorum? Çünkü W girdiği için benim okunuşum değişiyor. Varian vardı işte, Stormwind'in kralı. Bunun eşi öldükten sonra bu depresyona giriyor. Onyxia da bunu şey bilip, bir avantaj bilip bir görüşmeye gidiyordu. Herhalde Burning Legion'a karşı verecek mücadeleye Horde yani Jaina'nın şeyiyle, Jaina'nın da araya girmesiyle Thrall'le görüşmeye gidiyordu diye hatırlıyorum. O esnadayken Brotherhood, işte Defias Brotherhood buna pusu kuruyor. Bunu oradan alıp kaçırıyorlar arkadaşlar. Onyxia da bunun kişiliğini ikiye bölüyor arkadaşlar. Bir güçlü cesur tarafını, bir de böyle daha sıska, daha kontrol edebilir, daha naif tarafa ikiye bölüyor arkadaşlar. O naif tarafını kendi yanına alıp puppet gibi kullanıyor. Ne de derse onu yapıyor. Diğeri ise arkadaşlar Alcatraz mıydı? Orada tutsak olarak kalıyor arkadaşlar. Yani Defias'ın eline düşüyor. Orada tutsak kalıyor. Ondan sonra ise bunun çizgi roman serisi var. Okursanız gerçekten çok güzel. İnanılmaz hoşuma gider. Orada hikayeyi daha güzel anlatıyor. Orada da işte Varian'ın ondan sonra çıkıp gladyatör oluyor. Horde'un eline düşüyor. Arenalarda mücadele veriyor falan. Bunları kısaca geçiyorum. Ondan sonra ise çizgi, mesela biz Quest Line'ında biz gidip Marshal soyadı ne? Windstorm muydu lan? Wind bir şeydi. Windsor. Marshal Windsor'u biz kurtarıyoruz arkadaşlar şeyden. Burning Step'te bir hücrede kalıyor. Onun sayesinde biz Lady Katrana'nın Onyxia olduğunu öğreniyoruz. Stormwind'e geliyor. Çizgi romandaysa onu cesur ve... Aa, durun bir dakika, öleceğim mi lan? Abi inanamıyorum. Öleceğim sandım bir an. Çizgi romanlardaysa arkadaşlar Lore'da onu şey kurtarıyor. Cesur tarafı olan, Varian'ın cesur tarafı olan kişi kurtarıyor. Aslında ikisi de Varian da. Sıska olanı Onyxia'nın yanında.
Ondan sonra onun da Marshal Windstor'un la birlikte Stormwind'e giderek Lady Katrana'nın maskesini düşürüyoruz. Onyxia olduğunu öğreniyoruz falan filan. Orada Marshall ölüyor. O hayatını kaybediyor. Anduin'i kaçırıyor Onyxia. Bu mağaraya getir. Yani şu anda biz o quest'i yapıyoruz. Durun bir dakika, hıçkırık geldi. Oğlum çok hızlı kestik lan. İnanamıyorum abi. Çok hızlı kestik. İşte burada da Onyxia'yı keserek arkadaşlar Anduin'i kurtarıyoruz. Bu arada çocuklarını Onyxia kaçırınca hem bu sıska tarafı Viria'nın hem de cesur tarafı çok sinirleniyorlar. Birlik olup birleşip Onyxia'nın bu mağarasına gelip onun kafasını keserek gelip şeye asıyorlar, Stormwind'e. Onyxia'nın hikayesi de böyle. Yani bu kadar basit. Bu arada çok hızlı oldu lan. Her şey çok hızlı oldu. İnanamıyorum abi. Bu video kısa olmadı mı? Bize daha fazla, daha fazla. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmazsanız bir gün yatağınız altından çıkar, size ham yaparım. Anladınız mı? Ham. Artık bundan sonra her videoda bunu belirtmem gerekiyormuş. YouTube Studio bana öyle söyledi. Bu arada Bloodfang Hood düştü ama bende zaten var. Ben kafalığa rol atacağım. Ya umarım düşer. Öyle umuyorum. Aha, durun bir dakika. Siyasi konuşma bitmedi mi halen? Oh, politik guild içinde konuşulmayacak. Evet, bu arada Tomris alt karakter. Bizim officer tank var. Shelk miydi? İsmini hatırlayamıyorum ama. Onun alt karakteri o zaten şey geldi. Chat'e gelip arkadaşlar dini ve siyasi muhabbetleri etmezseniz sevinirim dedi. Olaya el attı. Ben tier 2 kafalığı aldım arkadaşlar. Bu arada ben böyle bir kere falan MC yaptım. Molten Core yaptık. Oradan da bir şey düşmedi. Guild olarak girmek taraftarı şu anda değilim. Çünkü ben biraz şeyi bekleyeceğim. Çünkü herkes item peşinde koşuyor. Pak bana daha şey geliyor, sağlıklı. Çünkü biz guild'ce girdiğimizde 7 rock falan geliyor ya da 6 rock. Çok fazla var. Yani boşuna ben run yapıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden geride duruyorum. Yani şey yapıyorum. Bir iki tane daha piece çıksın. Blackwing de çıksın. İşte ondan sonra diğer Zul'Gurub da gelsin. O zaman itemlar daha da rahat toplanacak. Yani bu kadar aceleci davranmaya gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden. Aa bak burada söyledi reis. Reis söyledi. Aha hadi bakalım rol kim alacak? Bak bir tane rogue var. Bak bir. Aa Robben'e gitti lan. Bak hiç kimse de saklamamış. Mesela ben Guild Run'ına girmiştim Onyxia'da. 6-7 rogue mu ne attık zar, ben aldım. Benim ilk raid'imdi bu arada.
O yüzden biraz daha sakin ilerliyoruz arkadaşlar. Artık şu Onyxia'nın kafasına şurada yüksek bir şey atsam bu benim için büyük bir şans olacak. Benim tek arzum bu arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Abi neden? Neden? Sen de bir şeyler söyle. Sen de bir şeyler söyle. Abi bak Martı'nın CEO'su nasıl çıkıp avaz avaz bağırıp hakkını arıyor. Sen de bir şeylerin hakkını arama. Arkadaşlar ben de hakkını arayacağım. Ben de kendi hakkımı arayacağım. Ben de arayacağım. Onyxia'nın kafası benimdir ve benim kalacak. Anladınız mı? Benimdir benim. Aha geldi. Kafalık geldi arkadaşlar. Abi alırız. Yine yüksek, çok yüksek atan yok. Bir mi? Bir de abi. Bir de yüzde. Ya abi inanamıyorum. Ağlamak istiyorum. Hayır. Hayır. Neden? Neden abi? Neden? Neden üzülüyorsun? Neden? Herkes şansa mı? Şansa mı bağlı yaşayacak abi? Herkes umutlarını gökyüzünde aramayacak mı? Nasıl bir attın ha? Nasıl bir attın? İnanamıyorum abi. İnanamıyorum. Bu gözyaşlarımı senin için döküyorum. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Günde 2 defa yapmayı unutmayın. Çünkü yapmazsanız bir gün yatağınızın altından çıkar ve ben size ham yaparım. Anladınız mı? Ham yaparım. Ham. Ham. Aboneyim, abone. Oh, abone oldum abi. Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Eğer bu ayın sonuna kadar 500 abone olursak artık haftada 2 video atacağım. Haftada 2 video atıp bunu stabil bir hale getireceğim. Bunu da buradan ama 500 olamazsak artık kafama göre video atacağım. Anladınız mı? Bunu da buradan söylüyorum. Artık başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup like atmazsanız bir gün yatağınızın altından çıkıp size ham yaparım. Anladınız mı? Oh, oh, inanamıyorum. İnanamıyorum.
Dikkat dikkat, silahlı kuvvetler yönetimi el koydu. Yine mi ya? Ha, hatıralarmış. Kafadan öyle yazmış.